Ya kardeşim ta çocukluğumda gıcık oluyordum bu evrim teorisine.
Maşallah.
Ya garip, garip olacak ama yani ben çocukluğumda anlamıştım masonluğun yapılanmasını.
Evet.
Yani dünyanın bir, bir derin devlet tarafından yönetildiğini anlamıştım. Bu savaşların falan tesadüfen olamayacağını da, yani tevafuken olamayacağını da anlamıştım.
Maşallah.
Evrim teorisinde nefret ediyordum çocukken. Bir oyun olduğunu anlamıştım. Ni, e, nihayet o nefretimi ilimle, irfanla e, efendim e, güzel bir e, sonuca götürdüm.
Maşallah.
Nefretin yerini ilim, irfan almış oldu.
Evet.
Gıcık oluyordum evrim teorisine. E, böyle nezaketle gömdük evrim teorisini.
Maşallah.
Yani kaba bir terörle değil. Böyle siyahlar giymiş şahıslar hep beraber e, Darwin dedelerini gömdüler.
Evet. Maşallah.
Evet.
Allah.
Bilal iyisin, bir şey yok. Ya kardeşim en beğendiğim başlık diyor ki Fransız tarihinin gelmiş geçmiş en büyük felaketi diyor.
Evet.
Böyle felaket görülmedi ya. Bu kadar veciz ve güzel bir anlatım ben görmedim. Gökten felaket yağıyor diyor ya. Allah Allah. Allah Allah. Şu dilin güzelliğine bak, üslubun güzelliğine bak ya.
Hocam siz ilk Yaratılış Atlası gittiğinde Fransa'ya bir iki gün ses gelmedi. Ne oldu diye merak etmiştiniz. Sonra üçüncü gün, <laughs> üçüncü gün bütün haberler çıkmıştı inşallah. <laughs>
Ya Atlas'ı e, maşallah maşallah.
Hocam ondan çok daha önce, yıllar önce Harun Yahya uluslararası kahraman olarak yurt dışı basında yer almıştı.
Evelallah.
Maşallah.
Şimdi Atlas'ı gönderdik. Oktar hocamın olayı. Ya ilk gün ses yok. Allah Allah. Ya Atlas gitmedi mi acaba dedim Atlas. Ya bir araştırın dedim, adamları götürüp denize atarlar. Değil mi?
Evet.
Yok dediler, adreslere tek tek teslim olmuş dediler. İkinci günü, üçüncü gün ciyak gibi bağırdı ama akıl almaz bir feryat. Ay anam anam ölüyorum gibi. <laughs> Ya kardeşim bu kadar feryata ne gerek var işte.